Amerika'da dil eğitiminde öncelikle dikkat edilmesi gereken sürece olabildiğince erken başlamaktır diyebiliriz. Minimum 4 haftadan itibaren yine kaydınızı gerçekleştirdikten sonra okuldan gelen kabullerle birlikte vize başvurusu aşamasına geçilir. Ama minimum 4 hafta, maksimum yine size bağlı olarak kaydınızı gerçekleştirebiliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta sizin tercih ettiğiniz şehir, çünkü çok geniş bir coğrafyası var ve eğitimden sonra ne yapmak istediğiniz. Bunu belirledikten sonra biraz daha sizi rahat yönlendirebilmemiz mümkün. Amerika'da vize başvuruları doğrudan elçiliğe yapılmaktadır. Kabul belgelerinizin tamamı geldikten sonra ABD başvuru sistemi üzerinden dolduracağımız formla ve yine alacağımız randevuyla bütün belgeleri topladıktan sonra elçiliğe gidiyorsunuz. Parmak izi veriyorsunuz ve işte burada bir mülakat söz konusu. Elçilik görevlileriyle birlikte yapacağınız mülakat sonucunda vizenizin sonucunu o anda karar veriliyor. Minimum 4 hafta süreyle eğitim alabilirsiniz. Üst limit size bağlı. Ancak Amerika'da dil eğitimi esnasında çalışma izniniz bulunmamaktadır. Amerika'da vize başvurusu yaptıktan sonra F1 dediğimiz öğrenci statüsünde Amerika'ya vardığınızda Türkiye'ye dönmeden ve sadece eğitim programınızı uzatarak Amerika'da kalabilmeniz mümkün. Vizeniz bitse dahi I-20 dediğimiz dokümanınızla Amerika'da rahatlıkla kalabilirsiniz. Önemli olan I-20 belgenizin burada kesinlikle pasife düşmemesi. O yüzden Türkiye'ye dönmeden içeriden işlem yapabilmeniz mümkün. Amerika'da tercih edilen bölümler genellikle mühendislik ve işletme alanında yoğunlaşıyor diyebiliriz rahatlıkla. Genellikle Kaliforniya bölgesinde pazarlama, işletme gibi bölümler ve mühendislikle alakalı bölümler, New York, Boston gibi bölgelerde ise finansla alakalı bölümler çok fazla tercih edilmektedir. Sağlık bölümlerinden okuyabilmeniz için genellikle öğrenciler bize tıp bölümünü soruyorlar. Ancak tıp okuyabilmeniz için ya öncesinde pre-medicine dediğimiz programlara gidebilirsiniz ya da öncesinde biyoloji, fizik ya da biyomedikal gibi bölüm bitirerek geçebilmeniz mümkün. Ama bu tabii ki çok uzun soluklu bir süreç. Yani ortalama baktığımızda 10 sene gibi bir süreden bahsediyoruz. O yüzden öğrencinin hem kendisini hem de ailesini bu sürece ve bütçeye hazırlamasında fayda var.
Amerika'da üniversite eğitimi yine öğrenciyi tamamen programın içine dahil eder şekilde dizayn edilmiştir. Vize ve finallerden ziyade çok yoğun bir şekilde proje ve ödev teslimi söz konusudur. Örneğin öğrenciler grup çalışması yapmak zorundadır. Arkadaşlarıyla beraber bir proje oluşturmak zorundadır. Üniversitelerin içerisinde oluşturulan sessiz odalardan yararlanarak öğrenciler bu grup çalışmalarını yapabilirler, kütüphanelerden yararlanabilirler ve bu şekilde bölümlerini bitirebilirler. Ama Amerika'da okumak isteyen öğrencilere tavsiyemiz mutlaka kendilerini üniversite programının içine dahil olacaklarını hatırlamaları yönünde. Çünkü Türkiye'deki sistemden en büyük farkı yurt dışındaki üniversitelerin öğrenciyi programa dahil etmesidir. Bizde örneğin öğrenci dersini alır ve sonrasında vize ve finaline girer ama yurt dışındaki üniversite programlarında biraz daha öğrenciyi dahil tutar. Hoca sadece yol gösterir, öğrenci yolunu bulur diyebiliriz. Bütün üniversitelerde devamlılık zorunluluğu bulunmaktadır. Eğer devamsızlıktan kalma gibi bir durum söz konusu olursa zaten öğrenciler okul tarafından uyarılıyor. Ama tabii ki öğrenci işlerinden ve kendi sistemlerinden takip ederek bunu kontrol altına almaları mümkün.